Selam arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oyun speedrun'ı yapacağım. Hayatta kalma tabii ki. Karşı adaya gideceğim. Çünkü burada asla ağaç yok. Hiç hiç ağaç yok. Neden ağaç yok ya? Anlamadım. Köy bulmak gerçekten bir mucize gibi. Şaka şaka arkadaşlar. Zaten ben bu sunucu biliyorum. Çok önceden de kullanmıştım. Neyse. Hadi gidelim. Burada demirci olsa gerek, evet. Ekmekleri kap. Şunları kap. Çok hızlı geliştim ha. Ve sonra koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş. Ah. Tamam. Şuradan bunları al. Ulan ne arada yaptım. Şimdi 10 tane demirim oldu. Tamam. İyi geliştik vallahi. Ne oldu lan? Köy. Dolandırıcı. Lan çıkamıyorum ha. Sen de dolandırıcısın. Yürü git. Aa dev neydi o golem? Arkadaşlar size diyeyim ki ben şu an huzurludayım. Huzurluda golem çıkar. Çünkü golem sizin bir dostunuzdur. Yani dostlar çıkar. Ama düşündüğünüz gibi zombi, iskelet çıkmaz. Şunun tam karşısına geçerek. Ha? Sen neden bana saldırmadın? Neyse ya. Sen bana neden saldırmıyorsun? Anlayamadım ki. Ya arkadaşlar şey için mi acaba ya? Ana güncelleme gelmiş sanırım. Aha. Evet, artık bize saldırmıyor golemler. Bir gelişim atladık. Oh be, rahatladım. Golemler bize saldırmıyor. Ve 14 demir de kasabildim. Neyse. Şurada bir şey olsa gerek. Koş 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 koş.
Yıkık portal. Ben bu sunucuda proyum. Kardeşimle bu sunucuda şey olmuştuk biz. Netherite set. Bütün büyüler vardı. Dikenli, koruma, tamir büyüleri. Hepsi vardı. Ender Ejderhasını da öldürmüştük ya. Ne güzel günlerdi. Tamam. Sandığı açalım. Evet, altın elma. Tak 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 tak. Tak tak tak. Çakmak. Tamam, artık portalı tamamlayabilirim. Arkadaşlar yanlış duymadınız, şu an portal tamamlıyorum. Evet, gayet de portal tamamlıyorum. Şimdi çalışma masası yapmam gerek ve odunum yok. Bu kadar geçmişken odunum olmaması gerçekten çok kötü. Tak. Tak. Koy. Ve koy. Bitti. Tamam. Koy şunu. Aa, şeye bastım. Koy da yap. Aha. Ne yaptım ben az önce? Ne yaptım ben az önce? Aa, neden ya? Neden? Neden? Şimdi bunu kırmakla uğraşacağım. Neyse. Kazma. Kazma. Neden kazma yok? Ben bir şeyi bıraktım sanırım. Koşun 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 koşun. Ulan sen de bana gıcık oluyormuşsun gibi geldi. Neyse hadi koş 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 koş. İlk defa hayatta kalma videosunu çekiyorum ve speedrun. Ve lav var. Oğlum acaba köy mü şey yapsam, yaksam. Neyse. Köy bana yaradı. O yüzden yakmıyorum. Ne iyisin köy. Nerede lan kazmam diyecektim. Ana bu sunucu güncellenmiş sanırım. Of of, güncellenmesi de çok kötü oldu. Çalışma masamı da unutmuşum, lanet olsun. Neyse. Çalışma masamın yanına gideyim. Ya boş boş koştur koştur yaptık. Koş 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 koş.
Tamam, hadi koş. Arkadaşlar, böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz. Neyse, bir normal söyleyeyim. Böyle videoların çok fazla gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz. Koş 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 koş. Oh ya, yine unuttuğum da çok kötü oluyor. Netherite. Çok kötü. Bekle. Kazma neden? Ha. Elimle odun kırmam gerekiyor ve şu kılıçla. Gerçekten çok kötü. Tamam. Ya, o, au. Ah. Ah. Az önce ne oldu ya? Neyse. Şöyle. Yaptım. Demir kazmam oldu. Demir kazmam oldu. Ama şunu nasıl keseceğimi bilmediğim de oldu. Haha. Bunun altında lav çıkarsa artık benim adım Ahmet olmasın diyecektim. Evet, 2 saat bekletmem gerekiyor. O sırada ben konuşayım. Neyse şimdi. Arkadaşlar, ben bu sunucuda çok fazla anım oldu. Trial Chamber'lar geldi burada güncellendiği için. Kazma da gitti. Bizim kazma yapmamız gerekti. Warden'ın yeri geldiğinde yine güncellendi. Kazma geldi. Evet, yine çok fazla şeyler oldu. Tamam. Artık Nether portalımı açabilirim. İlk önce elmas set olmam gerekiyor. Ah, hı. Ah. Elmas set olmam için de demire ihtiyacım var. İzleyici modunu alacağım. Hadi bakalım izleyici. İnelim bakalım. Tamam. Gece görüşüne ihtiyacım var sanırım. Bir arada demir arıyorum ama buldum. Haha.
Demir kazmayla demir kazmak gerçekten çok iyi. İyi hissettiriyor. Oha. Kaz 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 kaz. Oha lan. Oha. Arkadaşlar, sizin de bu kadar demir bulduğunuz oldu mu? Ben hayatımda bu kadar demir bulmamıştım. Heh. Sonunda bir sonlandın. Kaç demirim oldu şimdi? Yuh. Neyse. Ha? Suyum nerede? Suyumu verin bana. Kötü mü oldu? Durun. Hehe. Effect. F yazdım. Effect. Şöyle böyle. S demişim. E. E demişim. Neden A olması gerekiyor? Ya. S miydi ya? Heh, S'ydi kesin. Nick H T V C on V C C on Infinite Infinite T ve gir. Evet. Arkadaşlar, meşaleye asla gerek yok. Kömüre de asla gerek yok. Ama demirci köylüler için başka. Kömürü zümrütle kömür verirler. Kömürle zümrüt verirler. Dur bekle. Aha aha. Aa, çakıl buldum. Gezelim gezelim gezelim. Elmas buldum. Arkadaşlar, elmas buldum. Aha. Aa. Ulan. Aha, elmas. Değilmiş. Oradaki mavi gökyüzü gibi gözüken şey sandım ya, elmas. Ah. Elmas. Ha, bir blokmuş.
Lav var ya şimdi. Kesin lavın içinde elmas vardır. Bir demir. Demir set olmam gerekiyor. Tamam. Burayı biri kazmış ve boş bırakmış. Biz gezineceğim. Gezineyim şöyle. Şöyle böyle öyle şöyle. Neden demir yok anlayamıyorum ki. Ah. Demir ararken elmas buldum yine. Oha. Arkadaşlar ben şüphelenmeye başladım bu. Kesin şimdi bak. Buraya girdim ya. Bir oyuncu gelip başımdan aşağı şey dökecek. Lav. Ha benim de suyum var. Hehe. Lav görüşürüz. Haha. Lav GGS. Oha lan. Arkadaşlar özgürlüğe çıkıyoruz. Hadi özgürlüğe. Giden bir yol ve elmas. Heh. Arkadaşlar ne kadar da hızlı geliştik ya. Arkadaşlar bu speedrun olmadı ya. Sadece hızlı gelişme oldu. Ne yapacağım ben burada? O bir sürü demir var oha. Tamam hadi alalım onları. 4 bir taş. Neden ya neden? Şöyle kazmam gerekiyor o zaman. Kaz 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 kaz. Aha. İşte şimdi oldu. Orada da fazla demir varmış. Ben gözümün önünden her şey kaçıyor ha.
Da oyunum dolmaya başladı. Oyunum bug'a giriyor. Heh, bak bug'dan çıktı. Hehe. Heh. Tam da istediğim gibi oluyor her şey. Ya o demir. Neyse hadi yere düşsün. Üstünde dedim demir vardı. Neyse şu demirleri alayım da. Arkadaşlar şimdi Huzurluda nasıl oyunu bitireceksin diyorsanız Blaze'ler şimdi yok. Blaze'lerin olduğu tarafta oralardaki Nether iskeletleri gelmesin diye, yani diğerleri gelmesin diye kapıyı kapatacağım. Yani kendi bloklarımla kapı yapıp kapatacağım. Sonra ise Huzurlu'dan çıkacağım. Sonra Blaze'leri keseceğim rahat rahat. Sonra yeniden şey yapacağım. Yani dünyaya geri döneceğim. Oha. Buradan geri dönmemiz gerekiyor ya. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne edeceğim? Infinite demese miydim ya acaba? Şimdi düşünüyorum da. Buradan nasıl çıkacağım? Neyse şöyle. Tahtam da yok. Çalışma masam yok. Hayır. Fırın yapacaktım. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki partta görüşürüz. Bay bay.